Son zamanlarda bazı gençlerde üniversite okumam şart mı değil mi diye sorgulamalar var. Tabii ki insanların hepsi üniversite okumak zorunda değil ama buna varma, bu kararı alırken baz aldıkları bazı şeylerin, mantık yürütmelerin çok doğru olmadığını düşünüyorum. İşte Steve Jobs, Bill Gates, Zuckerberg gibi insanlar üniversite 2'den 1'den kaçtı ve gene de bu kadar zengin oldular. O zaman ben de üniversite 2'den kaçsam olurum gibi mantık yürütenler oluyor. Şimdi birincisi, bu tekil örnekler sizi yanıltmasın. Amerika'nın en zengin 500 insan listesine baktığın zaman yine %80-90 üniversite mezunu. Bunlar istisna. Ana çoğunluk kesinlikle üniversite mezunu. Bunu Google'dan istatistiklerini bulabilirsiniz. İkincisi, kritik nokta, şunu atlamayın. Bu insanlar üniversiteyi bıraktıkları için başarılı olmadılar. Yükselmekte olan internet alanının ilk vagonuna atlayanlardan oldukları için başarılı oldular. Onlarla aynı devirde üniversiteyi bırakıp gidip işte McDonald's'ta çalışanlar o kadar başarılı olmadı. Yani bıraktığın şey değil, yakaladığın şey başarının temel nedeni olabilir. Dolayısıyla da asıl önemli olan üniversiteden kaçmak değil. Gerçekten büyümekte olan bir başarı yakalamak için ayrılıyorsan o ayrı bir konu, onu bir şey diyemem ama üniversiteden kaçtıkları için başarılı olmadılar. Yakaladıkları trenin ilk vagonundan dolayı başarılı oldular.